Basketbol.com.tr'ye hoş geldiniz. Bu senenin Hall of Fame oyuncuları sınıfı açıklandı. İçlerinde Iverson, Shaq, Yao Ming var. Biraz bu oyunculardan bahsedelim istedim. Sonra da geçmişte döneriz, biraz nostalji zamanı yaparız. Iverson'dan başlayalım. O herhalde olmalıydı Hall of Fame'de.
Yani şöyle, şimdi Hall of Fame'in standartı nedir daha doğrusu? Şöhretler Müzesi işte Türkçe karşılığı. Bunun standartı nedir? Buraya girmek için kriter nedir? Hani ne yeterlidir ne değildir diye çok tartışma oluyor. İşte yani Iverson'ın kariyerinde başarı yok mesela teknik olarak.
Bir MVP'si var, o kadar. Bir de All-Star.
Yani ama hayır, bireysel hani başarı derken kupası mupası yok yani.
Yok.
Milli takımda bile biliyorsun <laughs> 2004'teki rezil takımdaydı yani hani olimpiyat altını bile yok yani. Ama bu kriter, mesela bu kriter tabii ki doğal olarak başarı ama onun dışında Iverson NBA için konuşayım en azından. Hani dünya basketbolu için belki biraz daha diğeri farklı olur ama NBA'yi değerli kılan, NBA'yi özel kılan, ya da NBA'yi yücelten, ona renk katan en önemli 10 oyuncu arasındadır muhtemelen. En iyi 10 oyuncu mu? Kesinlikle değildir. Ben Iverson'ı oyuncu olarak son derece verimsiz buluyordum vesaire falan filan. Ama NBA'yi NBA yapan faktör arasında en iyi 10 oyuncu arasında sayarım ben Iverson'ı. Çünkü çok başka bir karakter. Iverson bir karakterdi yani. Hakikaten renkse, bu bir dev bir tabloysa ve bir renkse cidden tarifsiz bir hani Pantene 457 falan derler yani hakikaten unutulmaz bir renk. Yani. İşte hep klasik anlatır yani hani küçük ufacık bedeni var, şey türlü türlü huyu var <laughs> muhabbeti gibi yani öyle bir yürek yok ya. Yani 1.70 yani işte 1.80 boyunda 70 küsür kilo, devlerin arasında küçük adam ama yani hepsinden daha şey hiçbir hani Shaq'in üstüne gider ve hiç de geri çekilmez. Daha abi çaylak yılında Michael Jordan efsane ötesi efsaneyken yani hiç sen Michael Jordan mısın? Bana yani ya Michael Jordan olmuşsun ha lisedeki herhangi bir adam olmuşsun. Hiç fark etmiyordu onun için.
Evet.
Bir de tabii bu çok değerli bir şey lise oyuncusuyken haksız yere tutuklanması hikayesi falan var. Yani geçmişi de hapse attı çünkü bir süre. Bu bir bowling salonunda çok haksız bir şekilde yani siyahlara yapılan ayrımcılıktan dolayı hiçbir delil olmadığı halde cinayetle suçlanması, hapis yatması, sonra yani olayın delil yetersizliğinden de onun yani %100 suçsuz olduğunu da kimse bilmiyor ama suçsuz olduğu çok belli. Tekrar hapisten çıkması var. Müthiş bir Amerikan futbolu oyuncusuyken aynı zamanda basketbolu seçmesi var. Ve yani oynadığı dönem boyunca da hiç kimseye karşı geri atmaması var. Bu işte Tyronn Lue'nun üzerinden attığı adım belki de en önemli karedir. O sene mesela 2001 playoff'larında Lakers 16 maç oynadı. Bir mağlubiyet aldı. O maçı da Iverson kazandı.
Iverson tek başına aldı.
Yani öyle bir adamdı ve yani hiçbir zaman unutulmaz ve Popüler olduğu dönemde de inanılmaz bir iz bıraktı. Yani dediğim gibi oyuncu olarak NBA'nin en iyi oyuncusu mu? Alakası yok. NBA tarihinin en iyi 50 oyuncusunda bile saymam muhtemelen eğer bir liste yapsam. Ben zaten genelde sıralama yapmayı sevmiyorum. Sınıflandırma yapmayı seviyorum. Ama NBA'ye iz bırakma açısından, renk katma açısından en önemli 10 oyuncu arasındadır. Yani o iş tartışılmaz.
Reebok'a da çok büyük yardımı olmuş mesela. Onu diğer şeyde dinledim. Amerika podcastlerinde, Amerika'da yapılan podcastlerde Reebok'a olan öneminden bahsetmişler. İşte giyim tarzının değiştirmesinden bahsetmişler. Ben de şeyi hatırladım. Çocukken sleeve takıyordu ya, ben de takıyordum falan.
Ha.
Ama beni bu tarafa kadar, Türkiye'ye kadar kıyafeti, aksesuarı etki etmiş bir oyuncu.
O abi işte kendi, yani ne olursun ol, kendin ol, kendini tanımla, kimseye karşı geri adım atma kültürünün zirve noktasıydı herhalde yani.
Evet. Yao Ming'e geçelim.
Hı hı.
Yao Ming peki neden Hall of Fame oldu? Onun da aslında başarı anlamında çok başarısı olduğunu söyleyemeyiz.
Abi Yao Ming'i biraz tartışmalı. Yani Yao Ming'in Şöhretler Müzesi'nde seçilmeli miydi? Çok emin değilim ya. Yani Şöhretler Müzesi'nin standartını nerede çekiyorsun? Çizgisini nerede çekiyorsun? Tabii onun global bir elçilik, yani özellikle Çin'in, yani Çin gibi dünyanın en kalabalık ve yani dünyanın en güçlü ekonomilerinden, en kalabalık, en güçlü ekonomilerinden birini buraya çekmesi açısından, onu bir büyük elçilik yapması açısından Spock, Mr. Spock gibi yani hani büyük elçi. Ya oralar çok değerli de bu Şöhretler Müzesi'ne girmek için yeterli bir kriter mi? Çok emin değilim. Ben Yao Ming'i çok severdim. Yani çok önemli bir figür olduğunu düşünüyorum ama bence Şöhretler Müzesi'nde olması biraz torpille olmuş bir durum. Yani hani o Çin'i temsil... Atıyorum Slovak olsaydı Yao Ming seçilir miydi? Bence seçilmezdi.
Seçilmezdi imkanı.
Anlatabiliyor muyum? Ve bu Şöhretler Müzesi seçimi için bunun yeterli bir faktör olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani Iverson için ne kadar geçerli olduğunu düşünüyorsam ki Iverson bence Ming'den çok daha önemli de bir oyuncuydu. Ayrı konu. Çünkü Yao kariyerinin yani kısa bir süre oynadı. Bunu asla unutmayalım. Yani sakatlıklar onu şey yaptı.
Tabii çok kısa oynadı.
Çok değerli bir oyuncuydu. Çok keyif aldığım bir oyuncu. Benim de çok sevdiğim bir oyuncuydu ama Şöhretler Müzesi'nin kriterleri Yao Ming'i içermemeli bence yani.
Sabonis de girdi değil mi Hall of Fame'e?
Girdi. De Sabonis girer abi. Ama Sabonis'in NBA kariyerine bakmayacaksın.
Yurt dışı kariyerini.
Tabii.
Şimdi onu da tartışıyorlar. Hani NBA dışındaki oyuncunun başarıları ne kadar tartılmalı, ne kadar Hall of Fame'e dahil olmalı diye.
Ama bu şimdi Basketball Hall of Fame, NBA Hall of Fame yaparsan ayrı konu. Eğer bunu o zaman Şöhretler Müzesi'nin adını değiştirelim. NBA Şöhretler Müzesi yaparsan o zaman Sabonis giremez zaten. Ama bu basketbol Şöhretler Müzesi. Oscar Schmidt de var abi orada. Bir dakika NBA'de oynamadı sonuçta ki girsin zaten.
Dejan Bodiroga da var galiba, emin değilim. Ama olsun zaten yani. Hani bu NBA'de oynamış olmayı ya da Šarūnas Jasikevičius da 5 senesi bittikten sonra, çünkü Şöhretler Müzesi'ne aktif oyunculuk bittikten 5 sene sonra girebiliyorsun. O da girsin ama NBA'de bir şey yapamamış olması bir şey değiştirmiyor yani.
Ginobili peki yurt dışı başarıları olmasa da Hall of Fame'e dahil olmalı mı? Çünkü en çok tartışılan Ginobili mesela. Ben her açtığımda bu Hall of Fame tartışmalarını bir Ginobili tartışması dönüyor. Hani 6. oyuncu yedekten girdi, tamam şampiyonlukları var ama yurt dışı başarısı olmasa Hall of Fame'e giremez diye.
Abi yurt dışı başarısı olmasa tam şimdi abi Şöhretler Müzesi'nin çıtasını nerede belirlediğinle alakalı bir konu. Bu her sene All-Star tartışmasında olan şey. Abi All-Star'a 24 oyuncu seçiliyor, tamam mı? NBA'nin en iyi 22. oyuncusuyla 25. oyuncusu arasındaki fark o kadar ufak ki. İkisi seçiliyor, ikisi seçilmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu tartışmasında şu açıdan daha iyi dersin, bu o açıdan daha iyi dersin. Şöhretler Müzesi'nde de bu tip işte belirlenen kriterin etrafında dolaşan oyuncularla ilgili envai çeşit tartışma olacaktır. Ginobili de onlardan biri. Uluslararası kariyeri olmasa hakikaten oralarda tartışma. Mesela onunla ilgili bence en güzel tartışmalar Vince Carter. Vince Carter'la ilgili gelecek yakında. Vince Carter bıraktıktan sonra. Olmalı mı olmamalı mı falan filan diyorsun. Çok sınırda yani, ama öyle bir noktaya geliyorsun ki o kadar sınırda olduğu zaman oyuncu yine All-Star tartışmasında olduğu gibi abi olsun ya bak bunları bunları da yaptı diyorsun. Ama şimdi o çıtayı bir tık aşağı çektin. Mesela Vince Carter'la Ginobili abi olmalı falan diye seçtin. Ondan sonra başka bir oyuncu gelecek. Gene buralarda bunlara yakın bir yerlerde olan abi o da bunları yaptı bak deyip gittikçe daha da aşağı çekmeye başladı.
Herkesi almaya başlıyorsun.
Herkes yani iyi niyetle, özellikle kariyeri bitmiş bir oyuncunun genelde iyi yaptıkları şeyleri hatırlamaya meyilli olduğu için insanlar iyi anılarını ulan bak bunları bunları yapmış diye gittikçe daha da genişletiyorsun o zaman çerçeveyi. Bunun çerçevenin genişlemesinde sakınca olmayabilir ama o zaman da seçkinliğini azaltıyorsun.
Peki yeterince düşerse Hidayet Türkoğlu girer mi?
Ya, o kadar yani o zaman baya baya aşağı çekmen lazım.
<laughs> İmkanı yok değil mi? İyi bir sezonu var ama.
İyi birkaç sezonu var. Yani 2008-2011 arası gayet, 2010 arası gayet iyi de yani,
Evet. Abartmaya da lüzumu yok diyorsun.
ya o zaman Hall of Fame'in şu anki nüfusun 4'e 5'e falan 10'a katlamaları lazım hatta yani. Pardon, Hidayet'in uluslararası kariyeri de bayağı başarılı. Aslında Hidayet'in yani kriterleri bayağı bayağı aşağı çekersen ciddi anlamda bir iddiası olabilir uluslararası kariyerinden dolayı. Çünkü bir Avrupa ikinciliği, bir dünya ikinciliği falan var.
Var. Evet, ve o takımların önemli parçası.
Tabii tabii. Yani 10 yıl boyunca çok önemli bir milli takımın başrol oyuncusu.
Evet. Shaquille O'Neal bir de seçildi haliyle, yani artık o şey yapmadı. Onun çok güzel açıklamaları var. Pivotlar şut kullanmayı sayemde öğrendi gibisinden. Hani beni içeride gördükleri için korkuyorlardı, savaşa giremiyorlardı, çekiniyorlardı benden. O yüzden şut kullanmayı öğrendiler. Dirk Nowitzki mesela diyor en yakın örneği falan.
Ya Shaq,
Ama Dirk Nowitzki zaten adam NBA'ye gelmeden önce de pota altında pivot hareketleri yapıp sayı bulan bir oyuncu değildi.
Nowitzki pivot değil. Pivot değil.
Ya Shaq böyle uçuk, çok temelsiz ama böyle eğlenceli, gündem yaratacak şeyler söylemeyi seviyor. Alakası yok tabii yani. Yani hiç alakası yok. Patrick Ewing'ler, Hakeem Olajuwon'lar falan şut mu atıyor dedi. Ondan sonra şimdi JaVale McGee şut mu atıyor abi? Andrew Bogut şut mu atıyor yani? Yani envai şu anda ligin en iyi pivotları kimler? İşte atıyorum ondan sonraki belki de en Süpermen ünvanını alan Dwight Howard şut mu atıyor yani?
Atmıyorum.
Yani ne anlatıyorsun abi Shaq yani? Boş versene.
%30'umla oynadım kariyerim boyunca demiş.
O da çok abartılı ama şöyle bir şey var.
Çok abartı. %30 çok düşük.
Yani şöyle bir şey var. Ya ben hep bunu sonsuza kadar iddia edeceğim herhalde. Shaq eğer iyi bir profesyonel olsaydı NBA tarihinin en büyük oyuncusu olurdu. Yani 1960'larda Wilt Chamberlain nasıl bir etki yarattıysa onu 2000'lerde yaratmayı başarmıştı ki 1960'larda yaratmakla 2000'lerde yaratmak arasında dağlar kadar fark.
Daha var.
Yani fiziksel olarak kimse şeyle baş edemiyordu Shaq. Shaq'in onun idmanları vardı böyle Derek Fisher'la kimdi?
İki kişi üstüne çıkıyordu, hala sayı atıyordu. Hiç.
Lakers'dan başka biri. Belinden tutarken ikisi birden belinden tutarken smaç falan yapıyordu. <laughs> Yani 2000 seyircilerimizin çoğu yani yaşları biraz daha genç oluyor. 2000, 2001, 99-2000 ve 2000-2001 sezonlarını eğer baştan aşağı seyrettiyseniz ben onları çok seyrettim. Abi durdurulamaz kavramının daha iyi bir tanımı yoktu. Yani imkanı yoktu ve ben her zaman söylüyorum. O iki sene Shaq NBA'deki o zaman 29 takım vardı. 29 takım hangisinde olursa olsun şampiyonun ciddi adayı olurdu. Yani herhangi birinde bak çok ciddi söylüyorum.
Ne?
Yani. O kadar yani hiçbir şekilde durdurma ihtimalin yoktu yani.
Faul anca.
Anca foul.
Ama onda da şeyi savunuyor. Bana faul yapıldığı her maçı kazandık gibi.
Ya şimdi Shaq'in herhangi bir demecini ciddiye almayalım, tamam mı?
<laughs>
Shaq'in ciddi demecini ciddiye almıyoruz. Fakat hakikaten öyle. Ama iyi bir profesyonel olmadığı için, yani kendisi böyle işte geyik bir adam olduğu için %30'da değil ama %70'le bile ligin en iyi oyuncusu oluyordu zaten.
Evet.
Kendini çok sıktığı, çok zorladığı işte 2000-2001 sezonunda neler olduğunu gördük. Ondan sonra %70'le bile uzun süre ligin zirvesinde gitti. Ama yani mesela atıyorum bir Kobe Bryant kafasında olsaydı, bir Michael Jordan kafasında olsaydı 10 yıl falan Wilt Chamberlain ne yaptıysa aynısını yapardı.
Oo. Phil Jackson da çok Phil Jackson demişim. Pat Riley de çok benzer bir açıklama yapmış. Miami Heat'in bugüne kadar imzaladığı en önemli oyuncu Shaquille O'Neal demiş. LeBron James değil demiş. Ne diyorsun? Yani Shaquille O'Neal bir sene orada aslında tam bile değil hatta.
Aynen. Tam bile diyeceğim. 2004'ten işte 2004-2005 sezonunda imzaladığında Shaq artık eski gücünden uzaklaşmaya başlamıştı. Yani eski gücünden yani gene ligin en önemli oyuncularından biriydi ama çok, çok ciddi artı iyi profesyonel olmadı, kendine iyi bakmadığı için artık sakatlıklar çok daha fazla oyununu etkiliyordu.
Hı.
Bir vardı bir yoktu falan filan.
Katılmıyorum ya. Yani 2010'da Miami'ye geldiği zaman LeBron NBA'nin en iyi oyuncusu olarak geldi. Yani Shaq o zaman NBA'nin en iyi oyuncusu muydu? O bile tartışmalı.
Hı.
Artı, ya kusura bakmasın da yani Pat Riley de şimdi git. Pat Riley de bu arada demeçleri tamamen envai çeşit hesap yaptığı için o sırada Shaq'ı onurlandırmak için falan söylemiştir. Bir taraftan da hani LeBron ayrıldıktan sonra küçük böyle bir hani iğnelemek için söylemiştir.
Hı.
Abi hiç şimdi Pat Riley de ayıp etmesin. LeBron geldi ve 4 sene üst üste final oynadı yani.
Evet. Bence biraz ayıp etmiş. Katılıyorum.
Yani 4 sene üst üste Doğu şampiyonu oldu yani şimdi. Gözünü seveyim.
Ha, kariyer olarak belki yani bize geldiğinde LeBron'un kariyeri ile Shaq'in geldiği zamanki kariyeri karşılaştırması mı yaptı acaba? Öyle bir şey yaptıysa belki mantık
Evet, orada bir mantık var. Doğru, orada öyle.
öyle bir mantıkla yapmış olabilir.
Ama o anda kontrat imzalandığı zaman LeBron daha önemli bir oyuncuydu. Shaq'in kontrat imzaladığı dönemde.
Tamam.
Shaq zaten takasla geldi. Kontrat imzalamadı da.
Shaquille O'Neal'ın oğlu ve Jason Williams'ın oğlu maç yapmış.
Hangi Jason Williams? Şey, beyaz yer yazın.
Jason ve White Chocolate.
Ha.
<laughs> Yani beyaz.
Jason olan değil. Bu eski New Jersey Nets'te olan değil.
New Jersey Nets'in pot altı değil, point guard olan Miami ile şampiyonluk yaşayan Jason Williams.
Hı hı. Anladım, anladım. Hı hı.
Jackson Williams'mış onun da adı. Benim en favori oyuncum biliyorsun. Jason Williams çok severim yani. Saçma sapan bir adam.
Senin basketbol anlayışının da ne olduğunu böylece ortaya anlıyoruz. Evet abi.
Ya hakikaten ve babasıyla aynı oynuyor. Babasının paslarını veriyor falan. Dedim geliyor, geliyor. Gene benim adam geliyor. Tekrar geliyor.
Hadi bakalım.
Shareef O'Neal da çok yetenekli. Yani bilmiyorum bence
LeBron'un olan da iyiymiş bu arada.
yani Shaquille O'Neal'la alakasız çok daha atlet, çok daha şey uzun boylu bir de. İleride izleyebiliriz kendisini NBA'de. Belki tabii şimdi bir tane iki tane smaç vurdu diye herkesi kimseyi almıyorlar ama.
Bu arada son dönemde çok ilginç abi. Son 10 yılda falan eski profesyonel oyuncuların tabii ki bir genetik miras avantajları var ama çok daha fazla çocuklarının falan lige geldiğini görüyoruz.
Evet.
Abi zaten Golden State baştan aşağı öyle neredeyse yani işte Stephen Curry, Klay Thompson falan filan.
Bir daha Curry'nin. Hı.
Çok var ya. Çok çok fazla var yani.
Phil Jackson şey demiş. Kobe Grant Hill, Kobe Bryant, Grant Hill <laughs>
O bir başka demeçlerini süzgeçten geçirmemiz gereken isim. Ne demiş?
Kobe Bryant, Grant Hill takasını düşündüm bir ara demiş. Diyelim Grant Hill tarihine bakmadım açıkçası.
2004'te mi?
Yani yazmamışım not olarak.
Ama Grant Hill bir zamanlar NBA'nin en iyi oyuncusu gibi gösteriliyordu.
Heh, sakatlıkları olmasa Grant Hill, Kobe Bryant takası düşünülebilir bir şey mi? Yani şimdi saçma geliyor ama.
Evet, düşünülür. Hani şimdi saçma geliyor ama Grant Hill sakatlanmadan önce NBA'nin en iyi oyuncusu tartışmasında çok ciddi adaydı yani. Hani Kobe ile aynı ölçekte, aynı derecede, aynı seviyede gözüküyordu hatta bazı açılardan. Hani LeBron'la Durant gibilerdi, öyle söyleyeyim bir zamanlar. Yani işte Grant Hill daha LeBron gibi, Durant daha Kobe gibi düşünürsen şu anki örneklerden çıkar. Bir ara öyleydiler. Yani bunda hiçbir sakınca yok. Bu çok normal bir düşünce yapısı. Bu arada sevgili seyirciler, ben bu soruların hiçbirini bilmiyorum çünkü ben yaklaşık 15 gündür hani yayında da yoktum. Güney yarımküredeydim. Hepsi hazırlandı, sürpriz oluyor bugünkü sorular. Evet abi.
Evet.
Doc Rivers demiş ki Ray Allen 41 yaşında ama hala ilk 5 oynayacak vücut yapısına sahip. Ne diyorsun? Yani Ray Allen, biraz Ray Allen muhabbeti yapalım.
Valla şöyle 41 değil 50 yaşında da vücut yapısına sahip olabilirsin ama vücut yapısına sahip olmak aynı kas reaksiyon zamanlarına, aynı kas devamlılığına sahip olmak anlamına mı geliyor? O biraz çok farazi olmuş. Yani hele bu kadar ara vermiş. Şimdi NBA temposunun ne kadar ciddi bir tempo olduğunu unutmamak lazım. Bu kadar ara vermişken olmaz o iş. O kaslar bir daha yani ne kadar çalışmış olursa olsun aynı ritme giremez.
Üçlük yarışmasına katılabilir mi peki 41 yaşındaki Ray Allen?
Katılır, onu katılır, katılır, katılır. Onu katılır. Yani ne kadar çalıştığını bilmiyorum ama Ray Allen'ın biliyorsun Ray Allen rahatsız yani. Obsesif kompulsif bir manyak yani. Ağır manyak.
Ben de diyorum ne hastalığı var. <laughs>
Çok ağır manyak. Yani işte mesela bir ritüeli var. Abi yılda 82 maç oynuyorsun. Her maç maçtan 4 saat önce gidip böyle bir saat özel bir ana ritüel şut idmanı falan filan var. Yani çok obsesif kompulsif. Yani ağır psikopat. O yüzden ben eminim yani eğer onu korumuşsa ki korumuştur diye tahmin ediyorum. Hala muazzam şut atıyordur. 3 sayı yarışmasına katılsa hani Curry ile Klay Thompson'ın şey yapar yani titretir muhtemelen. Ama bu NBA'de sezon oynayabileceği anlamına gelmez.
Şeyde Miami hani San Antonio'nun klimaları kapanmıştı. Hatırlıyor musun o maçı?
Aha, bozulmuştu.
Hatta LeBron'a kramp girdi. Bozulmuştu.
Kapanmıştı deyip adamları suçlamayalım şimdi.
Şey <laughs> Gregg Popovich kapatın demiş.
Onun zamanında çünkü Boston Celtics'te Boston Garden'da yapıyorlar mıydı, yapmıyorlar mıydı, artı yetersiz miydi falan onların çok tartışması dönmüş de yani kasıtlı yapılmış bir şey yoktu orada.
Öyle haberler vardı. O maçta en hazır oyuncu Ray Allen'dı muhtemelen söylediğin ritüelden dolayı. Yani hiç şaşırmamıştı klimaların kapalı olmasına, çok hakikaten en iyi o oynamıştı Miami'de.
Yok, çok çok obsesif bir manyak o yani.
Son konumuza geliyoruz. Doc Rivers'ın bir diğer açıklaması. Paul Pierce Celtics'te bırakmak zorunda. Yönetimle de konuştum. Böyle bir şey yapacaklar demiş. Yani kendisi de böyle bir şeyin olması için önerk olmak istemiş. Herhalde Amar'e Stoudemire'ın emekli olamaması biraz NBA'de şok etkisi yarattı. Phoenix Suns'tan emekli yapmadılar ya.
Ya bazı oyuncularla ilgili tartışmalar dönüyor işte. Phoenix Suns yapmadı falan filan diye. O biraz takımların tasarrufunda ama şimdi mesela Doc Rivers Paul Pierce'ın oynayamayacağını fark ettiyse hani bunu
Emekli ol arkadaş.
abi kontratı zaten şey yok yani hani ona bir bağlantısı da yok. Doğal olarak bunu istemesinden doğal bir şey olamaz. Bu yani şu anki görevi sorumlu olduğu Los Angeles Clippers kulübünün herhangi bir dezavantaj yaşamayacağını düşünüyor ki hani yaşamayacak çünkü. Doğal olarak Pierce'ın Celtics'te bırakmasını herkes ister. Yani basketbolla ilgili olan herkes onu bir son kez Celtics formasıyla hani emekli olurken görmeyi Celtics'le ya da işte Celtics'in onu emekli etmesinden daha doğal bir şey olamaz. Bu hani Clippers için de iyi, Minnesota için de iyi bir şey. Yani ligin genel olarak Bir olumluluğun bir parçası olması iyi bir şey. O yüzden bu çok şaşırtıcı veya hani sıra dışı bir durum değil. Atıyorum bugün sorsan hani Steve Clifford da ister yani hiç alakası olmamasına rağmen. O yüzden Doc Rivers onun şu anki Celtics'te de koçu olduğu için, şu anki hem genel menajer hem koçu olduğu için ondan demeç alınması normal ama dediğim gibi bunu NBA camiasında 100 kişiye sorsan 99'undan bu cevabı alırsın. 100. de saçma, yani %100 cevap almak hiçbir zaman imkansız olduğu için söylüyorum.
Evet.
99'u bunu söyler yani.
Bu arada Clifford Robinson da benim sevdiğim bir oyuncu. Uzaktan çalışırdı, <laughs> uzun oyuncu olarak severdim onu.
Çok büyük alkolikti yalnız.
Ama karakter olarak da komik bir karakteri var.
Çok
Survivor'a falan da katıldı.
hastanelik falan oldu ama yani. Hani kendini toparlamış olması sevindirici.
Aa. Evet, sizin de böyle NBA tarihinden sevdiğiniz oyuncular varsa aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Oradan muhabbet ederiz. Ayrıca programımızı beğendiyseniz paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.